Taksim'in meydanında bilemiyorum yani ne yaptık, ben anlayamadım tam olarak.
Dışarıdan baktığında sıradan bir TikTokçu olarak görebilirsin. Ama içeriye girdiğinde her şey çok farklıdır.
Ne yaptın oğlum sen ya?
Hayat güçlünün zayıfı ezerek daha da güçlendiği bir yerdir. Şöyle geriye dönüp bir bakın. Bir karpuzu düşürdü diye azarlanan, müşterinin yemeni döktü diye kovulan ve saymakla bitmeyen olaylar yüzünden dışlanan birçok kardeşimiz var. Hatta çektiğim videolarda kendi hayatımdan parçalar var desem. Abi selamünaleyküm.
Gözün aydın dostum, o da seni seviyor.
Şu an anneme ilaçlarını almam gerek.
Tek bakışta.
Gel bakalım gel.
Hayırdır memur?
Bak bu Fethi Sekin sırf siz rahat yaşayın diye adam şehit oldu.
Hiç ışık yok var.
Bilerek olmadı, elim çarptı.
Ali bu kaçıncı oğlum ya? Çıkar şu üstünü.
Genç YouTuber Ali Sürücü'ydü. Kazayı ben yaptım.
Ben yaptım kazayı, yarayı ben aldım. Doğum günüm ölüm günüm olacaktı.
Kardeşini mi arıyorsun?
Abi ne olur bırakın, istediğiniz parayı getireceğim.
Eğer bir saat içinde 10 bin doları getirmezsen ailen ölür.
Kardeşim 2 gündür rüyamda şehit olduğumu görüyorum ya.
Ali dur gitme.
Gelme! Ben kimseye canın acıyor mu diye sormam. Dedim bugün bir şey olacak dedim, oldu. Buyur kardeşim. Abi çikolata alır mısın? Ah! Ali Sürücü abi. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen de bana benziyorsun. Hatta sen bensin. O da bana çok benziyor. Ne alaka oğlum? Abi sadece onunla ben değil. Sen her yerdesin.
Polis genç sürücüye sonunda inandı ama.